Fedon diyaloğu muazzam bir diskurdur. Yani etkilenmeme imkanınız yok. Ve Platon felsefesinin temelidir bu. Aristoteles ve Platon'un. Yani antik Yunan'ın, antik felsefenin, antik Yunan felsefesinin en temel metinlerinden biridir. Yıllarca üzerine çalıştım. Bu dünya öte dünya, dünya ahiret ayrımı. Şimdi ben size küçük bir kılçık olsun bu. Aynı fikri, yani bu sahip olduğunuz bir fikir de olur. Bugüne kadar düşünmemiş olduğunuz bir fikir de olabilir. Acaba ironi yapıyor olabilir mi mesela? Yani Sokrates gerçekten ahirete inanıyor muydu? Öte dünyaya? Bugün bizim anladığımız anlamda ruhun ölümsüzlüğüne inanıyor muydu? Çünkü kendisini öyle savunuyor. Mahkemede değil sadece. Hapishanede, yani kaldığı yerde ölümü beklerken talebeleriyle yaptığı bir konuşmadır Fedon diyaloğu. Fedon diyaloğunu mutlaka okuyun. Kaçıralım seni buradan diyorlar. Kritias diyaloğunda kabul etmiyor. Ya Platon parayı veriyor, 30 minayı. Yani kefaret veriyor, çıkacak ödese. <laughs> Sokrates kabul etmiyor, ödetmiyor Platon'a. Hatta bazı şeyler, tarihçiler, uzmanlar Sokrates'in kendini öldürttüğünü söylerler. Yani bile bile tahrik ede ede o kararın çıkmasını kendisi sağladı derler. Şimdi bakın alın bunu, bu mesela bu akşamki konuşmanın da doğrudan konusu olması bile yan konularından Sokrates'in savunmasını, şehadetini bu kadar anlamlı kılan öte dünya mıydı? Öte dünyanın ironik bir yorumu olmasın sakın. Bakın ne kadar çatallaşıyor konu. Aynı görüşü savunabilir misiniz? Savunmaya başladığınızda refleksiyon yapmış olursunuz. Bir, öte dünyaya inanan bir Sokrates ve bunu doğrulan bu algınızın, bu kavrayışınızın doğru olup olmadığını sunuyorsunuz ve en sonunda bütün argümanları Sokrates'in öte dünyaya, ruhun ölümsüzlüğüne yani inandığını sonucuna varıyorsunuz. Sonra tam aksine, ulan bu herif galiba bize kafa buluyor, inanmıyor diyorsunuz.
İroni yapıyor diyorsunuz. Bu iki karşıt uzlaştırılması olanaksız. Bu iki, yani ya inanıyordur ya inanmıyordur çünkü. Bu görüşü savunabilir misiniz? Bunu evet savunabilirim diye içinizden biri çıkarsa refleksiyon yapmış demektir. İki tarafında delillerini biliyor demektir. Bunu sizin öznel, kişisel inançlarınız hakkında da bu soruyu sormak isterim. Yani samimiyetle doğrusu budur. Hani bir kısmınız bana da söylüyor ya hocam öyle değil bu böyle filan falan diye. İki tarafı da görebiliyor musunuz? Yani mesela diyeceksiniz ki Tanrı vardır veya yoktur yani. Zaten iki tane görüş var. Ben biliyorum. Tabii bazıları Tanrı yoktur diyor. Bazıları vardır diyor. Yoktur diyenler şöyle söylüyor. Vardır diyenler böyle diyor. Ama bir dinsiz gibi Tanrı yoktur diyeceksiniz. Ve gerçek bir mümin gibi Tanrı vardır diyeceksiniz. Konuyu böyle tartışacaksınız. Sonra üçüncü bir adım atmayı becerirseniz bu ikisinin birinden vazgeçebilecek şekilde üçüncü bir yola geçmek koşuluyla bunu yapacaksınız. Çünkü öteki türlü kafanız karışık olur. Yani olabilir, var da olabilir, yok da olabilir. Var mı yok mu kardeşim? Öyle yarım hamilelik olmaz. Yani kadın hamile ama yarı belki de değil. Olmaz. Ya hamiledir ya değildir. Buna şek deniyor. Yani iki şık var. Ya vardır ya yoktur. Ortası olmaz. Üçüncü bir görüşe, ikisi de olmayan ya da biri olmayan, birini yadsıyarak bir görüşe geçme. Bu kolay yapılabilir mi zannediyorsun? Felsefe böyle bir şey ve Sokrates düşündüğünü düşünen biriydi. Söylediklerinin tam tersini de aynı ciddiyette temellendirebilirdi. Bu da işte Hegel'e filan çok ilham vermiştir. Platon'un diyalektiği. Şimdi